Simav yolu ile ilgili bir gelişme olduğunu duyduk. Bu konuda bize kısa bir açıklama yapar mısınız?
Evet, teşekkür ediyorum. Elhamdülillah bugün tabii çok güzel bir haber aldık. Yazısı da önümde. Şu anda Sayın Bakanımız Feridun Bilgin Bey'in imzasıyla 29.5.2015 tarihi itibarıyla Dursunbey'den Simav'a giden yolumuz karayolları ağına alındı. Bu 7 kilometrelik Dursunbey'deki şu andaki kullanılan kamyon garajından istasyona kadar olan bölge, istasyondan itibaren de 40 kilometrelik mesafe olmak üzere 47 kilometre. Dağ ardına kadar yolumuz karayolları ağına alındı. Bunun 3 kilometrelikte dağ ardında bir yol var. O da Kütahya Bölge Müdürlüğü karayolları ağına alındı. Yani 50 kilometrelik yolumuz elhamdülillah karayolları ağına alındı. Tabii bu bizim yaklaşık 2014 Ağustos ayından beri yazışmalarımız, çalışmalarımız, biliyorsunuz Büyükşehir Belediye'mize aitti bu yol. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Edip Uğur Ağustos ayında çalışmalarını teknik personeliyle beraber yaparak bunları bakanlığa sunmuşlardı. O zamandan beri gelen bir süreç. Tabii biz tabiri caizse her yere bunu söyledik. Yani Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Başbakanımıza, Sayın eski Ulaştırma Bakanımız Lütfi Elvan Bey'e, şu andaki Ulaştırma Bakanımız Feridun Bilgin Bey'e, sağ olsun hem Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Edip Uğur Bey, bir de bizim tabii çok önemli bir değerimiz, bürokratımız, Dursun Bey'le olması bizim için büyük şans. Sadi Güven Bey, Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Sadi Güven Bey'in yoğun temasları sonucunda yolumuz hayırlısıyla bugün resmi yazıyla 29'u itibariyle karayolları ağına geçti. Tabii biz bunda biliyorsunuz bir 17-18 kilometrelik kısmını yapmıştık büyükşehir olarak. Güzel çizgili güzel bir yol yaptık. Şu anda 8-8,5 kilometre civarında da kalan kısmımız vardı. Bir taraftan da karayolları bu istasyon yolunda genişletme ve çalışmalarını yapıyor. Yani inşallah bu yılda devam etmek suretiyle önümüzdeki yıl buradan Simav'a kadar bir yol sorunumuz kalmayacak. Ben emeği geçen herkese, bu konuda bizlere yardımcı olan, en başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Başbakanımıza, eski Ulaştırma Bakanımıza, şu andaki Ulaştırma Bakanımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve konuyla gerçekten yakından ilgilenen Yüksek Seçim Kurulu Başkanımız Sadi Güven Bey'e teşekkürlerimi, şükranlarımı Dursunbey adına, halkımız adına sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.